Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, ben Barış. Bugün sizlere makro ayarlama nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani bazıları kötü oynuyor makro makrosuz ve mouse'la makro açamıyorlar. O yüzden her mouse'da olan bir makro açacağız. Bazı arkadaşlar e, kendi mouse'unun programından yapamıyor. Mesela lobide yap, atıyorum yapamadınız. A H K Clicker indireceğiz. Önce bir Opera veya Google'ı açın. Buraya A H K Clicker arattım. Dosya upload. Bekliyorsunuz. Dosya indiriliyor. A H K Clicker. Heh, download complete. Folder. Gel. A H K Clicker indi. Şimdi bunu açacağım. Size ayarlamayı göstereceğim. Heh, geldi. Auto Clicker. Buna bu blok makrosu. Buna hiç dokunmayın. Bazen blok kırmayabilir. Yani alt tuşuna basarak kapatabilirsiniz. Neyse. Size en iyi ayarı yapalım. Yani ben on beş on altı G P S olmasın. Yani ban riski olabilir. İsteyen de kullanabilir. Bakın yirmi yedi. Şöyle bir yirmi yediye alalım. Bunu böyle bir kırk üç, kırk beş. Tamam. Şimdi CraftRise'a bağlanalım. Bakın. Ee, şu anda normal değil mi? Şimdi orada e, Windows tuşunun tam yanında alt tuşu var. Oraya tıklayın. Bakın şimdi. Makro bu kadar. Yani çok kolay aslında. Tane tane ayrı ayrı yapsanız açabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. İyi P V P'ler dilerim.